Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda bir günümü vloglayacağım. Çünkü çok uzun zamandır video çekmediğimi fark ettim ve video çekmek, video düzenlemek, editlemek benim motivasyonumu artırır gerçekten. Çok hoşuma gider yani yapması. Bu yüzden kendime editleyecek bir şeyler çıkarmak maksadıyla bu videoyu çekiyorum. Bugün sadece 10.30-11.30 dersim var. Onun dışında hiçbir şeyim yok. Yani uzun ve boş bir gün beni bekliyor. Bu saçıma da sinir oldum ama durmadı kulağımın arkasında. Neyse. Böyle yani böyle bir gün geçireceğim. Çok isterdim şu anda size böyle kahvaltımı falan video çekeyim ama sabah kahvaltı yapabilen bir insan değilim. Yani o ben değilim. O yüzden şimdi kendime kahve yapacağım. Ve hazırlanacağım, giyineceğim, sonra gideceğim. O yüzden şimdi videoya geçiyoruz. Ve arkadaşlar şu an saat 9:14. Gözlüğümden etraf çok parlarmış gibi hissediyorum. Elimi de görüyorsunuz muhtemelen. O yüzden güneşten uzak durmaya çalışacağım. Niye gözlük taktım onu da söyleyeyim. Çünkü gözlerimin çok fazla yorulduğunu, çok fazla ağrıdığını, kızardığını ve yaşardığını fark ettim. Aslında bu kullandığım yeni bir makyaj malzemesiyle de ilgili olabilirdi. Ancak ben asla ona yormuyorum çünkü makyaj her şeydir. O yüzden, mikrofon. Mikrofonu unutup elimle giriştim oraya. O yüzden birazcık gözlüğümü takmaya karar verdim. Bilmiyorum. Gözlük. Güneş gözlüğü hariç hiçbir gözlüğü takmak istemiyorum gözüme. Ama bugün böyleyim. Ve evet, şimdi kendime kahve hazırlayacağım. Işık çok arkadan. Muhtemelen ben çok renksiz falanım ama renk düzenlemesiyle falan hiç uğraşamayacağım. Çünkü bir tık da kamerama ben sinir oldum. Çünkü ben TikTok'ta yeni bir seriye başlamaya çalıştım ve bu seri 1000 takipçi olana kadar her gün makyaj videosu çekiyorumdu. Nitekim istediğim gibi renkleri yansıtmadı kameram. Bu yüzden kamerama biraz sinir oldum. Kahveyi de göstereceğim size ne yaptığımı. Şundan 1,5 şu kaşığından, şu kaşığından ama şu kaşıktan, o kaşıktan koydum. Şimdi birazcık şeker, 1,5 kaşık koydum bunu da. Ve kettle'ı çalıştırdım. Şimdi şey alalım. O karıştırıcıdan alıyorum. Buna ihtiyacımız var. Gerçekten çok iyi bir alet.
Güzel. Ve süt. Süt de alalım. Evet, sütümüzü de aldık. Umarım kettle'ın sesi çok gelmiyordur şu anda. Sütü bu kadar koydum. Bununla sütü çırpıyorum, köpürtüyorum. Bu kadar koydum. Bunu da gene şimdi çırpıcıyla karıştırıyorum. Biraz su ekledim. Şimdi üstüne sütümü döküyorum. Şöyle gözüküyor. Şimdi buz. Kahvem böyle gözüküyor arkadaşlar. Ve ben şu an saatin 9:20 olduğunu fark ettim. Ve benim dersim 10.30'da. Bu da demek oluyor ki hazırlanmak için sadece bir saatim var. Ve bu çok kısa bir süre. Hızlı bir şekilde hazırlanacağım. O sırada da TikTok için makyaj videosu çekmem lazım. O yüzden buraya çok gösteremeyeceğim makyaj videomu. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Makyajımı yaptım ve geldim. Şöyle bir sıkıntım var ki saçım bugün çok kötü. Kötünün kötüsü, en kötüsü, kötülerin kötüsü bir saç. Makyajımın güzel olması o yüzden beni güzel yapmıyor şu anda. Çünkü saçım çok kötü. Bilmiyorum, saçım çok kötü arkadaşlar. Şarjım 17. O yüzden şu an kameramı şarja takacağım ki ben hani giyinene kadar birazcık şarj olsun 15 dakika. Çünkü şu an saat 9:44 ve ben ne giyeceğimi bilmiyorum. Böyle bir şey giyiyorum ve bu annemin. Giydiğim şeyden dolayı kendimi çok garip hissediyorum ama başka hiçbir şey bulamadım. Ve artık cinnet geçirmek üzereydim. Saat de 10'u 5 geçer oldu bu arada ve ben de ayakkabı giymedim. Hızlıca çıkıyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Şu an saat 10'u 10 geçer oldu ve ben arabaya yeni bindim. Şimdi son sürat okula gidiyorum. Şu an ne fark ettim? Tabletimi yanıma almadım. Çünkü bugün 3 grup sunum yapacaktı ve ben de tabletime gerek yoktur diye düşündüm. Çünkü açıkçası arkadaşlarımın anlattığı şeylerden hiç not almazdım. Ama sonradan aklıma geldi ki bugün sınav konularını söyleyecek. Tabletim olsaydı yanımda ve tabletimin üstüne not alsaydım iyi olabilirdi. Çünkü zaten direkt şeyler vardı. Sunular tabletimde yüklüydü. Ama ben sadece sunum olacağını düşündüğüm için tableti yanıma almadım. Ama eve geri de dönmedim çünkü çok üşendim. Şu anda da köyden çıkıyorum. Artık bilmiyorum nereye not alırım. Böyle yani arkadaşlar. Maalesef geldim okula. Arkadaşlar iniyorum şimdi. Size göstereyim. Şöyle.
Asla gizliliğe önem vermedim. Bütün plakalar açık. Gidiyorum şimdi. Dersten çıktım. Kocama gidiyorum. Bir şeyler yiyecek. Videonun başında bahsettim mi hatırlamıyorum ama bu ara gözlerimle ilgili bir takım sıkıntılarım var. Çok fazla kaşınır, çok fazla sulanır, yanar. Durduğum anda ve ıslak mendil bulduğum anda göz makyajımı çıkaracağım çünkü dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Şu anda da trafik. Beklemek, yapmak. Sonunda eve gelebildim. Size göstermeyi unuttum ama kahve içmeye de gittik. Ondan sonra ben eve geldim. Tekrar Lefkoşa'ya gitmem gerekti. Bunları telaşımdan dolayı çekmeyi unuttum. Gerçekten çok yorgun hissederim kendimi. Çok üşüdüm bugün. Yani Mayıs'ın 16'sı ve halen daha hava çok soğuk. Bilmiyorum yani artık düzelsin havalar. Geçen hafta sonu ben denize girdim. Şu an üşüyorum. Biraz dinleneceğim. Ondan sonra banyoya girmem lazım. Makyajımı da sildim yani. Dayanamadım. Cildim nefes almaz gibi hissettim. Evet arkadaşlar. Biz okula geç kalacağız. Çok acıktım. Ve saçımı taramadan şey yiyemem. Saçımı düzeltip bir şeyler yemeye gitmem lazım ve yine bu saçı nasıl düzelteceğim arkadaşlar? <sighs> Şimdi müzik dinlemek istiyorum ama telif yiyeceğimden dolayı müzik de açamıyorum. Böyle saçımı tarayacağım arkadaşlar. Evet, saçımı taradım. Şimdi öreyim arkadan. Şöyle toplu dursun. Biraz video falan editlemem lazım. Yemeği yedikten sonra o işlerimi halledeceğim. Ondan sonra bilmiyorum ne yaparım. İki tutam saçın olunca 2 saniyede örebiliyorsun. Saçlarım da uzamaz artık. Çok can sıkıcı bir durum.
Bu kadardı. Şimdi gidelim. Bir şeyler yiyelim. Evet, şimdi edit yapmaya başlayabilirim. Bu videonun başlangıcı. Evet arkadaşlar, videonun kapanışını yapayım dedim. Çünkü çok o çekme motivasyonumu kaybettim. Yani o sabahki motivasyonda değilim şu an. Ve ders çalışmam lazım. Ne yazık ki sınav haftam geldi. Bir hafta sonra sınavlarım başlar. Bu yüzden birazcık ders çalışacağım. Kapanışı yapamazsam diye en azından şimdiden videoyu bitireyim ki kafam rahat olsun dedim. Hani edit yarına kalsa bile kafam rahat olsun ki kapanışı yaptım. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Başka bir videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.